Bekle bekle.
Kavga mı ediyorsun?
Lito. Ben aşağı düştüm. Ne bu? Ha, aşağı düşen ölüyor direkt.
Oğlum AFK'ydık şerefsizler.
Ha.
Aşağı düşünce doğmuyorsun bir daha.
Doğmuyorsun. Doğmuyorsun. Lan bırak beni.
Atla.
Çok saçma.
Nasıl ikimiz de düştük?
Eksto kazandı, Eksto kazandı galiba.
Zekanz kazandı.
Ben kazandım
Nasıl Zekanz kazandı?
Zekanz kazandı. Hadi hadi gel gel, bu sefer aklım başıma geldi. Adam olun lan. Adam olun lan.
Ne?
Ya. Aa ölüyormuş.
Bana s**eceğim yapacağınızı şeyi ya sokarım ya.
Oy! Oy! Bu ne? Bu ne? Gel lan. Gel lan. Yat. Yat lan aşağı. Lan kalk.
Öldüm lan. Öldüm.
Bir daha vurayım, şuna bir tane daha vurayım. Yat lan sen de aşağıya. Yat lan. Zega gel buraya gel. Allah'ın kedisi. Miyav. Lan. Hayır hayır hayır. Edit bak, eksi bin, eksi bin. <laughs> Bir dakika. Vuramaz vuramaz vuramaz. Kalk benimden dövüş. Kalk. Kalk benim. Aa, kim aldı beni?
Kafası yarıldı çocuğun.
Delirttin lan beni. Tamam yavaş vur. Ya bir tane vurayım şunu artık ya.
Seni gidi topal. Seni hain topal.
Kendisi anladı.
Vur abi. Okum var, vur.
Lan yat lan aşağı. Yat lan. Ta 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 ta.
Dur, bu beden koruyor beni. Ekstra dur.
<laughs> Kafasına kafasına sıkıyorum. <laughs> Oğlum. Bu ne? Niye ölmüyor bu? Ya. Eğime bakar mısın benim eğime?
Hop.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Abi niye vurmuyorum? Ya bayıl artık ya. Oh.
Öldü.
Geber.
Üf, öldüm ya.
Geber. Oh.
İyi dayandım ama.
Kardeşim, baba Legolas.
Baba Legolas. Legolas.
Okay. Hop.
Bu nedir be kardeş?
Tek yedim. Tek yedim.
Aha.
Oğlum ben gene gidiyorum.
Aa, orası da öldürüyormuş. Yukarıda öldürüyor.
Expo sikerim ağzını senin ha.
Kes lan. Gel lan buraya.
Oha. Oğlum Şafak.
Abi şunu ben alabilir miyim?
Expo siktir.
Şafak.
Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Hop.
Barış bırak.
Bir daha. Hop. Bir dakika.
Oğlum öldük lan.
Eksto gel buraya.
<laughs>
Bir dakika. Şafak, Emir.
Ya Barış abi ya.
Abi salsana beni ya.
Bu Eksto gel buraya. Seninle asıl olayım.
Oha, tek attı.
Emir onu bir sal. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar tek atacağım. Oy.
Tek atıyor bu kürek.
Bak bak bak. Emir'e nasıl vuracağım? Bekle, son bir vuruş. <laughs> Emir toşlama. Emir. Aha. Mavi şey oldu. Beni sal. Şafak Şafak.
Aşağı.
Oh, birisi ok attı bana.
Bak en çok can olan Barış abi.
Lan.
Ya ne güzel Barış abi harcayacaktım ben ya.
O küreği alsa var ya Barış abi.
Ya.
Ya yeter, bana ne sıkıyorsun? Aptal. Aha uzak dur şundan. Ona vur aynen.
Hayır Şafak.
Vito öyle değil mi oğlum? Adamı ölü adama niye vuruyor?
Gel buraya.
Hayır. Dur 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 dur. Dur dur, ölmedim daha. Öldüm.
Oğlum Şafak ya. Barış abi indirecektik.
Abi ne güzel ilerliyordum ya.
Abi bu hile ya. Vallahi adam
Silahı alan tek atıyor abi, böyle bir şey yok ki ama.
Bir dakika, bir dakika, <laughs> bir dakika.
Kardeşim ne yapıyorsun be?
Ya abi aşağı uçtum ya.
Ananı avradını, yapma bana onu, atma bana onu, atma bana onu. Hayır, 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 hayır.
Aa, beni de çarpıyor.
Şafak.
Lan yerden aldım, gene çarptı beni.
Ya Şafak tamam anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Dur.
Ya Zega manyak mısın? Benden uzak dursana.
Ya sana anlaşabiliriz değil mi?
Hayır hayır hayır, beni sal. Beni sal.
Sana
Zekanz niye yukarıdasın sen?
Üstün hünerlerimi kullandım. Bekliyorum şu an.
Abi şaka gibi adam yukarıda.
<laughs> Ya beni sal. Kerem başkasını oyna. <laughs> Kerem başkasını oyna.
Siz kendinizi öldürün köpekler. Öldürün birbirinizi köpekler.
Kerem, Kerem mal mısın? <laughs> Başkasını oyna. Ya oğlum. Öldün mü? Oy, öldüm bu sefer herhalde.
Değil abi.
Gri oluyor abi, gri oluyor.
Yat lan aşağı.
Oy öldüm abi.
Zekanz hile yapıyor.
Oy!
Oha. Oha.
Emir gel.
Aşağıya atla beni.
Oha Kaan nereye gitmiş?
Zekaz ne yapıyorsun?
Kaan hile, Zekanz hile yapıyor.
Ne?
Kaan'a bak.
Salak öldü.
Lan öldüm.
Öldü salak.
Aptal.
Burada ölüyor muyum? Burada ölüyor muyum? Saçma. Çok saçma.
Orada bitti bitti.
Bitmedi.
Ölmesini bekliyoruz şu an o salağın. O bombanın yanında bir dursana Emir.
Gri oldu bekle.
Birisi ölü taklidi yapıyor. Birisi ölü taklidi yapıyor Emir.
Abi literary ölü taklidi yapıyor. Literary ölü taklidi yapıyor.
<laughs>
Oha.
Oha çok iyi lan harbiden.
Hadi ya kürek neymiş öyle?
Lan.
Abi,
Abi bana ne vurdu?
Bassan kalkmıyor mu?
Selamünaleyküm. Doç.
Şafak da mı yaşıyor lan?
Öldüm ya.
Yalan söylüyor, ölmedi.
Kandırdım selam. Ananı ya.
Abi yerden silahı sol klikle ölmüyor daha da.
Oha
Kendi kendi öldü.
Şafak
Kendi kendini öldürdü.
Aa, abi.
Tamam sakin ol.
Kürek nerede çıkıyor ya? Ben de istiyorum.
Oğlum bir durun la abi, sakin la. La bu ne la?
Kafa atacağım lan size. Gel buraya gel buraya gel buraya.
Abi Emir'e kafa attım.
Abi zegabon zegabon. Ya kanka yapma bana bak.
Lan raketimi bırak.
Lan!
Gel buraya.
Aa, donduruyor birisi.
La ittirme.
Lan beni niye dondurdun?
Şafağı atalım, şafağı atalım dur.
Abi arkadaşlar dondurma makinesi geldi.
Kardeşim onlara vur onlara. Beni ittirme ittirme. Lan!
Şafa aşağı at, şafa aşağı.
Delirttiniz lan beni. Editörüm. Editörüm nasılsın?
<laughs>
Lan!
Abi Woozie'ye vurun, Woozie'ye vurun.
Abi gel Emir'e, abi Emir'e bak onlar takım yaptı abi Emir'e.
Baba geldi kapışmaya.
Bırak bizi, beni bırak. Ananı avradım.
Lan oğlum.
Sana bak tutundu duvara.
Abi oyundaki şey
Ay çıkamıyorum. Şafak yürü git lan buradan. Bırak bırak. Zekanz beni bırak bak.
Baba Legolas.
Kalk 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 maymun unicorn.
Bir plays yapacaktım, onu da kendi kendimi öldürdüm. Halledeceğim abi. Bende.
Bekliyor pusi gibi ya.
Barış da yerde öldü, Barış yerde değil mi?
Taktik taktik taktik.
Gelin lan buraya.
Eksto.
Oğlum. Bir dakika şuna bir uçan tekme.
Zegabon ne yapıyorsun Zegabon? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Zegabon terk et burayı.
Hop. Bakarım.
Oha sakin sakin sakin.
Abi bana bir silah verebilir mi bu oyun artık?
Terörün elinden bunu almamız lazım yalnız.
Emir sal beni aptal Emir.
Sal beni. Kerem bende bir şey yok. Kerem. Lan. Abi ben oradan yedim ya.
Şafak şerefsizlik yapma Şafak.
Abi
Şafak değil Emir.
Biliyorum biliyorum.
Şu Kerem'i Allah aşkına vurun ya.
Abi zekanz yine yukarıda sizi izliyor.
Oy! Hadi be.
Of.
Doçlayamadım.
O tek
Aşağıda. Yapak.
Allah.
Aa, gaza girdim ben.
Zehir geldi. Zehir öldü.
Abi şu Emir'in iki el aldı bunlar. Bu yiyeceğim ya.
Abi.
Aha yerde ortada.
Oha.
Oğlum iki double attım, triple attım.
Barış arabada öyle aparkat.
Ona da attım.
Emir gel buraya gel.
Ya Barış.
Ha.
Lan beni.
Şimdi gel bakalım sen. Sen kime artistlik yapıyorsunuz lan? Kime artistlik yapıyorsunuz lan? 2 saat inin lan aşağıya. Aşağı in aşağıya. Aşağı in lan Lito.
Oha.
Lito kaldır o kafayı. Lito kaldır o kafayı. Lito.
Ya abi dur. Aa, öldüm ya.
Ananız. Abi ana yok böyle bir saçmalık ya. Counter yok mu?
Aha tuttum Uzi'yi, tuttum Uzi'yi.
Beni bırak.
Lan demin sen yaparken counter var mı?
Bam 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 bam.
Zekanz Vayne oldu bir anda.
Draven main, main main. Tak tak tak.
Oha.
Yerde de ölü taklidi yapıyor.
Adaş sal adaş.
Counter olması lazım ama onun ya. Hayatta
Ölmedim değil mi?
Oha.
Ölmedim değil mi?
Lan
Abi şu silahı alsana yerden.
Ya yapacağım şu sıçayım ya.
Kardeşim şu silahı alır mısın?
<laughs> Literary sayesinde
Ha! Yat lan aşağı geri zekalı. Sen de.
Oha.
Kalk kalk kalk. Kalk. Kalk.
Abi Zek.
Bir daha yat.
Yat abi sen de aşağı.
Oğlum ben ölmedim ki.
Ben de ölmedim ki.
Ulan herkes.
Lan Deniz gitti.
Kaan'ı öldürün, Kaan'ı öldürün.
Ozan.
Kaan iki kupa, Kaan'ı öldürün.
Oha Zek.
Hop. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır kalk gözünü aç. Yat.
Zehir geliyor.
Barış abi at.
Kim öldü?
Barış abi kazandı değil mi?
Yes. Yes. <laughs>
Çok iyi ya.
Kardeşim sen bir git. Aha.
Lan Şafak ne yapıyor?
Lan ne yapıyorsun? Ozan. Abi Ozan direkt beni aşağı yaptı.
Ne biliyorsun? Ne oluyor Şafak? Mal
Ozan direkt beni aşağı attı. Ozan beni direkt aşağı attı.
Dinliyor.
Oğlum.
Bir çekiliş daha başlattık bu arada. Tele King ve Oğlu Türk Seda teşekkür ederim. Muzun etkinliği bitmesine ne kadar kaldı abi? Bir saati mi kaldı? Abi muzda biraz daha açmak lazım arayı.
Beraber yiyeceğiz. Oğlum Barış'ı direkt aşağı attım lan.
Evet. Ya niye beni aşağı attın? Abi boynu
Nefesini tutmuş bekliyor.
Ne yapıyorsun?
Oğlum yerde kürek var, alsana.
Çılgın hayvanlar vs.
Oh, kafasını çarptı.
Ha aldım.
Bununla
Öyle işte. Oy. Bir daha vur kıçına. Bir daha.
Kanka ama etrafına dönmek.
Bir daha.
Sadece sol klik olmuyor.
Bir daha kaldırma kaldırma.
Bana onu etti.
<laughs> Oğlum, bayılttı bayılttı.
Ya çok güzel pusmuştum ya.
Oğlum kaç round lan?
Round tutsun abi.
3 olan kazanıyor abi.
3 olan herhalde abi.
Sen bir şafak bir bayıl.
Ne oluyor abi? <laughs> Ne oluyor lan, daha yeni başlamış.
Kanka beni sal Allah aşkına, beni sal. S**tir git ya.
Ya.
Ebesinin şeymiş yani.
Oğlum.
Ya
Kardeşim sıçacağım ama ben hayatımı
Lan sen kime artistik yapıyorsun lan burada ha?
Atarsan.
Ha? Sana acıyorum Zegabon. Bilgin olsun. Durayım bir lan başında. Benimle takım ol. Kerem benimle takım ol, tamam mı? Kalk kalk gel. Vurmayacağım sana, gel.
Yok abi.
Kerem gel gel saldır.
Öldüm.
Uy
Ne yapıyor bu arada, yaşıyor. Kerem yaşıyor bence bu arada.
Hayır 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 hayır. Oğlum mal mısın?
Barış.
Hayır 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 hayır.
Tut aşağı, tut aşağı, tut aşağı.
Abi kaldırmıyor ki beni.
Vur kanka.
Hayır hayır hayır. Ölmez.
Bu lan.
Hadi Barış.
Nasıl?
Oy! Al şunu. Şunu al.
Ama
Zehra
Ananı. Bir dakika. Bir dakika.
Abi Zekan oluyor mu?
Bir dakika, bir dakika. Hayır.
Tut Zehra, tut Zehra, tut Zehra.
Kalk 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 kalk.
Ne?
Yendim.
Nasıl aldı lan?
Oyun abi mantıksız bu arada. Zehire attım adamı. Abi zehire attım adamı bir de ya.
İki Ozan ve ben hiç oyun alamamışız.
Abi
Kanka ben hakikaten ya.
Yok abi bu oyun bozuk bu arada.
Yat aşağı Barış abi.
Ben her
Alakası bile yok bu arada. Alakası bile yok bu arada arkadaşlar. Yani oyun bug'ıdır büyük ihtimal. Oğlum deme o oyun bug'ı. Neye ben girdim gerizekalı? Temiz alan olduğum yerdi zaten.
Muhtemelen Zekanzın canı senden daha fazla.
Uçaktayız.
Aha. Abi uçak sıkıntı.
Yapma ya.
Uçak sıkıntı.
Öldüm ya.
Kalkmıyor karakter oğlum.
Aa harbiden uçakla sağ sol yapıyor.
Bırak bırak bırak.
Kanka hayır hayır onlara oyna onlara. Aptal.
Ya Kerem sen var ya şerefsizsin bu arada.
<laughs> Ozan kendini düşürdü değil mi?
Abi sıçacağım ama ya. Hakikaten.
Bana vurma bana vurma hayır hayır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Oy! Beni sal. Beni sal.
Emir Barış abi. Emir Barış. Geliyor bu oha Zegabon'a bak.
Hayır. Beni hayır.
Donuyor.
Beni tut. Beni hayır.
Beni bırak. Eksto hayır, ben sendenim Eksto.
Bıraktım.
Yatarsın aşağı böyle.
Al şunu, al şunu, al şunu.
Zekanz balı nasıl düştü ama aşağı?
Lan kayıyor bırak, kayıyor, kayıyor, kayıyor. Bura buzlu la bura, ne oldu?
Zega yarışmacı Yaşar.
Hayır, hayır.
Hadi birinci olayım. Hadi.
Uçak zor ya.
Emir beni atma. Emir lütfen beni atma ya. Beni atma ya bu tur. Beni sal. Ağzına sıçayım senin.
Bak Ozan en uçta ha.
Ya şerefsiz sen yaparken sıkıntı yok.
Bana kafa attırma bak. Nasıl bayıldı ki? Bu salağı atın, bu salağı atın. Emir beni atma. Emir, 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 Emir. Emir, Emir lütfen.
Tamam abi.
Aa atmadı lan Emir piçi.
Şımarma abi ama.
Uçağı tekme atacağım.
Bırak dur, kurtardım bekle lan lan dur. Oğlum sen şerefsizsin.
Hayır. Emir. Woozie kazanman lazım. Woozie kazanman lazım.
Abi teaming'in kralı dönüyor ya.
Muzi kazanman lazım Woozie.
Emir çok kötü
Muzi hayır,
Ya yapacağın işe ya.
Ozan herhalde Ozan 10. kendini aşağı atışı ya.
Emir ağzını sıçarım senin ha.
Emir gel buraya.
Şafak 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 sal. Koyduğum ya. Abi niye beni atıyorsun aşağı sürekli ya?
Yaplar aşağıya doğru.
Ho ho.
Vurma, ekstra vurma, ekstra vurma. Sağlık. Abi şerefsizler ya valla.
Emir'i atmanız lazım. Emir de birinci olacak.
Emir'i at, Emir'i at, Emir'i.
Ölümünü Emir'e atın abi.
İki kişi Emir'i atamıyorsunuz mu cidden? Adam sol kliğe basılı tutuyor la.
Bak bak Zegabon.
Zegabon beni niye atıyor?
Mal Zegabon. Mal dayı.
Ya oy.
Kardeşim alın bunu. Al bunu, al bunu.
O ne lan? Zekanz yanıyor.
Oğlum ben yanarken nasıl öyle
Beni sal, beni sal. Tamam.
Bırak abi, bırakmazsan salmam.
Bıraksana abi.
Ozan helal.
Bak kim bu, kim bu? Şafak gel. Şafak senin ağzına sıçarım. Bak. Sen var ya.
Sana bir şey yapmıyorum, sana bir
Sen var ya.
Buz
Kaan niye yanıyor?
Kaan alev almış.
Ya.
Gel tuttum.
Of. Of.
La bırak. Oğlum yaşıyorum ben, yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Nasıl beni alabiliyorsunuz?
Abi oyuna comeback atmam lazım benim. Dur halledeceğiz.
Bunu aldım bu arada, beni salın
Bu ne be? Direkt öldü gibi.
Bu ne lan?
Bu ne harbiden?
Bakış açısı değişti.
Bir dakika abi.
Olalım mı?
Sen beni mi tuttun lan?
Bombalar var.
Kaan kardeşimsin. Kaan kardeşimsin biliyorsun değil mi?
Barış yapma Barış bak. Barış tamam gel gel şey oynayalım gel. Başkasına gel.
Gel gel size kanza ya.
Abi teaming var. Banlasın banlayın şunu.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Gel buraya gel.
Hayır.
Emiri Barış abi.
Lan bu ne ya? Oğlum üzerine atmıyor ki karakteri.
Lan ne oluyor bana?
Anana oha. Öbür dünyaya
Barış abi yanarken de kazanamazsan.
Yanınca ne oluyor? <laughs> Cem sana anlaşabilirsin.
Oğlum niye atamıyorum? Sağ klik basılı tutma değil mi?
Öbür uçtan tut.
Oha oha.
Hadi kalkarım.
Kabırla kendini şabak kabırla.
Hayır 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 hayır.
Poposuna poposuna.
Vur vur poposuna poposuna.
Ya oğlum şuna bir tane yumruk at da gitsin ya. Lan bırak elinden artık şunu. Psikopat.
Bak eğimini senin.
Sana bak sanki eğim alıp atıyorsun.
Evet eğim alıyorum.
Düşecek abi, o kayıp düşecek.
Bir kere bir kere vur bak.
Lan! Abi bu. <laughs> Hayır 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 hayır. Abi yok ya. Gelin lan buraya.
Ya ağzına sıçayım. Abi sıçacağım
Lan. Gelin lan aşağıya.
Kaan indir abi, Kaan indir.
Hayır ben
bence yok. Bence Lito'ya atın.
Kardeşim, teaming'i kralını bana yaptınız lan. Teaming'in kralını bana yaptınız.
Abi.
Atla lan Zekanz aşağı. Atlamazsan vururum. Ha?
Bir skor versene bana.
Düşüyor Barış ya.
Lan sana atla demiyor muyum?
Barış abi sen... Bir dakika. Aa arkana bak, arkana bak. Kuş var, kuş.
Bak kuş var, kuş var. Allah! Tamam, biraz comeback abi, comeback is real.
Uf.
Comeback is real. Lan!
Hadi abi.
Hadi vur. Kafa vur, kafa vur, kafa vur. Kafa. Ha.
Bayıldı, bayıldı, bayıldı. Sağ, sağ, sağ.
Easy peasy. Yat aşağı oğlum. Güzel. Geliyor geliyor geliyor. Emir'e at. Emir'le Şafak'a atın, oyun bitmesin.
Abi.
Zekanz oku diye alıp atıyorsun kardeşim.
Emir gel saklanalım.
Şafak gel gel.
Ben Zekaz'ı bıraktım saldım.
Emir
Dur bak Barış.
Zekaz o silahı alıp onlara vur. Bana değil onlara vur Zekaz.
Tamam dur.
Elle... Lan bana değil. Bana tutma o silahı.
Zekans
Oha oha oha.
Ben düştüm.
Emir.
Ya eksto sen ya.
Buraya
Dibime
Hayır kanka. Hayır.
Emir. Gel buraya Emir.
Ozan'a güvenmiştim. Atmadım. Şerefsiz. Zekaz alırsın onu.
Hayır benim almam lazım.
Allah'ım ya.
Benim almam lazım.
Kaybedildi beni ya.
Bırak beni. Bırak beni.
İkisinin de win'i yok. İkisinin de win'i.
Ha ikisi de biri yok mu? Okey.
Aha.
Hep Kaan bitirdi abi. Adam kendisi ezik beni de düşürüyor.
Oğlum ben her 4
Oyun başından belli. Bak Emir oyun başından belli teaming'in kralını yapıyorsun, ağlama.
Onu bırak.
Oha.
Sıçayım ama ya.
Kanka aşağıya
Oğlum ya. Sana beni bırak dedim değil mi?
Sen demin bana ne yaptığını hatırlıyorsun değil mi?
Vur artık.
Ne olacak birader? Şafak.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Tut.
Gel buraya liteleri.
Ya tutarım vallahi tutarım. Gel gel.
Sal ya, sal ya.
Lan bırak beni.
Aha yes.
Lan liteleri bırak beni.
Ozan yenmen lazım Ozan.
Abi Barış
Yenmen lazım.
Barış.
Ozan yenmen lazım.
Dur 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 ayarlayacağım. Ayarlıyorum. Ya oğlum.
Kürek var, kürek var.
Hayır.
Yes. Oh.
Herhalde.
Kanka
Emir 50 oyun teaming at gene eziksin.
Abi.
O teaming öyle atılır. Ben Zegabon'u Kerem'i hiç boyu göremedim Kerem.
Haince oynuyor.
Daha iki tane birini aldım.
Ay yine bura.
Kanser oldum ya.
Bu ne abi?
Kaan.
Deniz alt.
Bırak onu, bırak onu, kullanmayı bilmiyorsun.
Hey hey, arkadan kucaklamak yok, arkadan kucaklamak yok.
Gel buraya gel.
Buzcu geldi.
Bir dakika.
Yapma be.
Aa, kanka onu yapma ya.
Bir dakika, bir dakika.
Bırak artık, dondun.
Lan ben yanıyorum, nasıl dondurabiliyorsun beni?
Oğlum bana nasıl vurdun Ozan? Kalk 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 kalk. Kalk.
Lan ben ne güzel yanıyordum ya.
Ha.
Kerem anlaşabiliriz kardeşim.
Oğlum sen git artık, git hayatım.
Vallahi bak. Bak bak arkanda adam var. Bak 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 arkanda adam var.
Barış Barış anlaş.
Lan!
Bak bak arkana.
Yaşıyor mu? Denize düşünce yaşıyorsunuz. Gemi geçince siz de ölüyorsunuz.
Ya bana nasıl geldi o buz?
Ya Kerem, Kerem ben sendenim. Vallahi ben sendenim. Bu senden değil. Babuzi diyor. <laughs> Kanka Kerem nereye vuruyorsun Kerem? Kerem. <laughs> Kerem. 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 Şerefsiz misin oğlum?
Ne oluyor oğlum?
Lan ne oluyor lan?
Denizaltı çöküyor kardeşim.
Üstüne çıkmanız lazım herhalde.
Lan bana
Nereden çıkacağız oğlum?
Ya bıraksana koydumun maymunu. Sen çok salak
Hadi be. Tutamadım.
Emir sen mal.
Tutmam lazımdı.
Kazandı hadi Woozie.
Ozan mı kazandı?
Oğlum bir şey literary nerede?
Nereye gitti?
Kanka öldüm ben.
Halledeceğiz halledeceğiz. Gene bir comeback.
Bu roketin üstüne çıkabiliyor muyuz?
LOL.
Ya Şafak iyi misin?
Ya
Düşen insana sen niye vuruyorsun ki?
Bu ne ya?
Aldım.
Hadi. Hadi.
Yukarı nasıl çıkılıyordu?
Oh.
Sen ne yapıyorsun burada?
Lan. Lan.
Aha ayağım kaldı. La bırak.
Şafak kaybetmem mahkum.
Aptal.
Barış abi sen var ya götleksin ya. Vallahi götleksin sen ya.
Atma olayını çözmüş.
Nerede Şafak? Guluk guluk sesi geliyor. Tamam güzel. Benimle uğraşan baştaki adam kimdi? Ozan'dı değil mi? <laughs> Ozan.
Yok
Woozie, Woozie, Woozie.
Ne var?
Bak Ozan, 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 Ozan.
Hayır ne olacak?
Niye ben ya? Niye ben ya?
Oy, triple attım orada. Bir dakika.
Elektriği ben verdim.
İyi ki de.
Öldüm öldüm. Sal. Şerefsiz sal.
Hadi.
Gel kıçını vuracağım seni.
Emir, Emir sal beni. Emir hadi.
Ne avradın çar düştü.
Lan inin lan aşağıya.
Sağ ol.
Abi.
Sağ ol.
Nasıl ya?
Aa.
Hayır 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 hayır.
Kaan iyi dileniyor.
Hayır.
Ozan vur.
<laughs> Ben nasıl kazandım bu oyunu? Ben yokluktan geldim. Ben nasıl kazandım bu oyunu? Ananı. Beni görseniz ben gitmiştim, geri geldim ondan sonra.
Nasıl tırmanıyorsunuz abi?
Al şunu kıçına. Beni sal.
Sana yapıştım.
Beni sal.
Abi harbiden nasıl çıkıyoruz ya?
Sen bir git şuradan. Sen bir git şuradan. Sen bir git. Neydi sen bana? Ne artistlikler?
Yukarıya bakamıyor muyum ben?
Woozie roleplay yapıyor abi. Woozie'yi öldür.
Ne rol yapıyor oğlum, öldüm kendi kendime öldüm zaten ben.
Ha?
Lan nasıl tutmadın onu?
Şafak içeri
Adam olun adam.
Oğlum zekanızı oynayın.
Adam olun. Hadi.
Barış mı lan o?
Hadi. Bak hadi. Hadi sal kendini.
Bak buldum, bak buldum bu arada.
Rahata ya bak buldum buldum.
Çıkman lazım.
Bak buldum bug'ı. Bak oradayım ben.
Abi sıçacağım
Abi bilerek yapmadıysa.
Abi çıkmıyor ya.
ya.
Herkes aşağı düşüyor. Ne yapacağız?
Oo.
Sabit duracağız bir yerde.
Oğlum çıkmayacak. Sabit duracaksın, oksijen toplayacaksın zaten.
Önce söyleseydiniz.
Şafak beni yazmıştın sen kardeşim. Bakıyorum da kendini sonuncu sıraya yazmışsın.
Diye. <laughs> Ben senin ismini yazdım karar defterime.
Kardeşim yapacağınız işin. Nerede benim karakterim?
Al indir beni indir.
Şerefsizler nerede?